Anne böyle telefonu tuttun, tutarken gözünü kapadın.
He, kapı öyle kapandı bir ara. Uyuma değil o. Gözümü kapadım.
Hay uykun gelmiş gibi.
He, uykum geldi gibi.
Geldi mi?
Geldi biraz ama uyuma.
Çan çan da yok. Yo oldu dün. Ha geldiler.
Kim onlar?
Makinacılar. Sen otursana.
Cihaz tıkalı.
Ne olmuş?
Tıkalı pervaneleri tıkalı.
Ha tıkanmış mı?
Hı hı.
Tamam.
Bakım yapılması lazım buna.
Şey burada yapılmıyor mu?
Burada yapılıyor.
Ha.
He.
Ekstra başka bir sorunu var mı? Bir kontrolünü sağlıyorum tamamen.
Tamam, tamam. Bir bakın siz. Sen niye oturamıyorsun?
He yavrum. Oturdum oturdum.
Ben varım evde.
Tamam.